Merhaba, Tarıma Değer'desiniz. Depremin dokuzuncu gününde iki yüz sekizinci saatindeyiz. otuz bir bin dokuz yüz yetmiş dört resmi rakamlara göre vefat sayımız var, seksen bini aşkın yaralımız var. Gerçekten çok zor zamanlar geçiriyoruz ve artık depremin, o yüz yılın felaketinin, asrın felaketinin artık adına ne derseniz deyin dokuzuncu gününde biraz da tematik yayıncılığımıza uygun olarak köylerimizi, kırsalımızı konuşmalıyız. Çünkü gerçekten burada tabii ki şu program önümüzdeki kırk dakika içerisinde bunun sebeplerini çok fazla sayamayacak olsak da ki daha önceki programlarımızda bunu çok değerlendirdik. Bizler e, kırsalda yaşamanın dezavantajlarını ve bu dezavantajların giderilmesi için her şeyi yayınlarımızda söyledik. Ama özellikle deprem ve diğer doğal afetlerde bu dezavantajlı durum daha çok ortaya çıkıyor. Bunları teker teker konuşacağız. Tabii ki yaralarımızı sarma vakti, nasıl saracağız, nasıl bir koordinasyon içerisinde tarım için, kırsal kesimde yaşayan insanlarımız, köylülerimiz için tüm bu planlamayı nasıl sağlayacağız, bunun etkin yolları nelerdir? Bugünleri bir milat olarak kabul edeceksek bundan sonra neler yapmalıyız gündeme getirmeye gayret göstereceğiz. İki çok değerli misafirimiz olacak. Programın hemen ikinci bölümünde Profesör Doktor Zeki Bayramoğlu hocam, Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarım Ekonomisi Bölümü Başkanı, bize neler yapılması gerektiğini aktaracak. Özellikle kendisinde istatistiki veriler var, bunları sunacak. Kırsalda gördüğü yanlışları söyleyecek, bunların nasıl düzeltilmesi gerektiği noktasında bir bilim insanı olarak aydın namusu içerisinde bize yol göstermeye çalışacak. Ama ondan önce programın ilk bölümünde tarım yazarı, gazeteci dostum İlker Umutlu bölgede, Adana'da, Ceyhan'da, Osmaniye'ye gitti. E, bütün deprem bölgesinden bilgiler aldı. İlk önce onu bir dinleyeceğiz. İlker merhaba.
Bir tarafta hem Amerikan borsaları hem de Borsa İstanbul yatırımlarını Midas'la zahmetsizce yapan Ali Bey var. Sürpriz masraflarla karşılaşmıyor, işlemlerini avantajlı komisyon oranlarıyla gerçekleştiriyor. Amerikan borsalarında alt limit olmadan bir dolarlık dahi hisse alarak dünya devi şirketlere ortak olabiliyor. Diğer tarafta ise kimse yok. E Midas'ın bu kadar artısı varken nasıl olsun ki? Midas var, yatırımda rahatlık var. Üstelik bir Mart'a kadar Borsa İstanbul'da komisyon yok.
Selam, ben Kerem. yirmi sekiz yaşında bir milyonerim. Ama doğuştan zengin değilim, bu serveti kendim kazandım. Bazen business class'la uçmaktan hoşlanmıyorum. Kendime ait özel bir alanım olsun istiyorum. Hadi uçağa geçelim de size nasıl milyoner olduğumu anlatayım. Özel bir sırrım yok. Hayatımdaki ilk milyon dolarımı Expert Option'da ticaret yaparak kazandım. Önceleri dokuz yüz dolarla başladım çünkü bütün param buydu. Ama şimdi hesabım böyle görünüyor. Bu sonuca çok kısa bir süre içinde eriştim. Hemen Expert Option'ın demo hesabını indirip ücretsiz bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Ve böylelikle dokuz beş arası çalışmaya veda edersiniz. Unutmayın, hayatınız sizin ellerinizde.
Merhabalar. Ee, çok teşekkür ediyorum bizlerle birlikte olduğun için. Sıcağı sıcağına e, oradaki durumu, kırsal bölgelerimizin, köylerimizin halini anlatmak çok önemli. Ee, bize tabii ki burada çeşitli görüntüler geliyor, mesajlar geliyor. Her yayınımızın e, altına e, ciddi şekilde talepler geliyor. Bu arada Agro T V olarak da dünden itibaren bir yayın kuşağı da başlattık. Özellikle e, arkadaşlarım zaten yayın içerisinde verecekler. WhatsApp hattımızda e, bölgenizdeki son durumu, ihtiyaçlarınızı yazabilirsiniz dedik e, çok kıymetli izleyicilerimize. Oralardan da geri dönüşler alıyoruz. Zaman zaman bana da aktarılıyor. Tüm bunları bir kenara bırakırsak sıcağı sıcağına o bölgede olmak, e, oralarda e, deneyim sahibi olmak son derece önemli. Biz istediğimiz kadar burada e, edebiyat parçalayalım, söz söyleyelim. Oradaki birincil gözlem, gözlemlerin özellikle gazeteci gözüyle aktarılması da son derece önemli diyeyim ve hiçbir soru formüle etmeden sözü size bırakayım.
Çok teşekkür ederim. <clears throat> Öncelikle biliyorsunuz söze ben e, diğer konulardan ziyade böyle e, söze başlamayı daha doğru buluyorum. Aynı zamanda biliyorsunuz ben Bozok Traktör'de satış müdürlüğü görevini üstleniyorum. E, görevini yapmaktayım. Bölgede birinci dereceden dikkatimi çeken, marka ayırmaksızın söylüyorum. Bütün traktör firmaları olsun, e, tarım firmaları olsun, bölgeye vicdani insani görevlerini e, yaptıkları için son derece mutluyum. En azından onlara bölge halkı adına bir teşekkür etmeyi e, kendime bir vazife, borç biliyorum. Bunun haricinde bölgede çok önemli bir organizasyon sıkıntısı oldu. Zaten e, günlerdir konuşula gelen bir durum. yüz doksan sekiz saat olmuş, iki yüz iki saat olmuş, iki yüz beş saat olmuş. Hala bazı mucizeler yaşanıyor, sevindirici haberler alıyoruz.
Bunun yanında e, biliyorsun bugün on dört Şubat, e, bölge halkı bizim sevgilimizdi, bizim aşkımızdı. Yarasını e, deşmek istemiyorum ama insanların kayıplarımız var, sevgililerimizden ayrıldığımız bir dönem yaşıyoruz. E, her yıl bu on dört Şubatları çok acı bir şekilde maalesef hatırlayacağız. Onun haricinde e, yardım konusunda <clears throat> eline e, yani bir tas su alan yangına koşmuş, e, insanların ihtiyacını gidermek adına, yarasına derman olmak adına bölgeye intikal etmiş. Tüm bunlarla beraber organizasyon kısmına geldiğimizde de söylenecek çok şey var aslında baktığın zaman ama bunların şu anda yeri zamanı değil.
Ana başlıkları halinde rica edeyim. Evet, ana başlıkları halinde ilk önce.
Ya şöyle, burada işte biliyorsunuz hani medyaya yansıyan kısmı da zaten ortada ve özellikle sosyal medya bu afat ahbap ayrımından tutun da yardımın intikal edememesine kadar. Mesela orada bölgede çalışma yaparken ihtiyaçları gidermek adına dağıtırken bir e, asker dostumuzu da arabayla bir noktadan alıp bir noktaya intikal ettirmemiz gerekiyordu. O askerle de kısa bir muhabbet ettim araç içerisinde. E, kendi bölüklerinden yüz elli kişi gönüllü bir şekilde e, afet bölgesine intikal etmişler. Komutanlar rica minnet üzerine. Yalnız oradaki kurtarma çalışmalarına baktığınız zaman burada bir takım ayrımlar söz konusu. Daha profesyonel ellerle yapılması gerektiği noktasında ancak e, müthiş bir şey var. Saat dörtte yaşanan bir deprem biliyorsun. Afet, insanları yatağında, sıcak yatağında, eşiyle, dostuyla, çocuğuyla, e, inen var, inmeyen var. İnenin durumu zaten daha vahim. Yalın ayak inenler, terliğiyle inenler vesaire vesaire. Yani müthiş bir e, keşmekeş. E, bölge insanı kendi gözleriyle görmesi, e, inan müthiş bir travmalık durum. E, yani çok etkileyici sahneler vardı. Yani müthiş sahneler vardı. İnsanlar kendi...
Peki şöyle bir e, soruyla soruyla devam edeyim. Ee, en azından senin bulunduğun bölgede e, Ceyhan'dasın, Osmaniye'de deneyimlerin e, oldu, gözlemlerin oldu. E, az önce de söylediğim gibi e, doğrudan tarım sektörüyle ilgili bir iş yaptığın için de e, sürekli bölgelerden bilgi akışı var. E, şu anda e, hala ulaşılamayan köy var mı? Şimdi yardım gitmeyen e, köylerin olduğunu ya da çok az gittiğini biliyoruz. Mesela e, bana gün içerisinde e, üç dört tane mesaj geldi. E, köyün köydeki evlerin neredeyse yarısı yıkılmış, e, daha doğrusu hasar almış.
Hı hı.
İki tanesi, üç tanesi yıkılmış. Sadece yıkılan ev sayısı kadar çadır bırakıp gitmişler. Böyle durumlar e, sadece bana gelen örnekler mi yoksa bölgenin genelinde yaşanan şeyler mi?
Şimdi e, Ceyhan, Osmaniye, aynı zamanda Antakya ve Kırıkhan'daki e, özellikle Kırıkhan'ın altı yedi tane köyünü gezdim. Buralara erzak bıraktık.
Hı hı.
İnsanların hal hatırlarını sorduk. Yani kırsala da çıktım, köylere de çıktım.
Allah razı olsun.
Dolayısıyla baktığınız zaman oradaki sahne her e, daireye ya da her eve, haneye bir çadır şeklinde gelişmemiş. Özellikle Kırıkhan'ın köylerine çıktığımda, mahallelerine çıktığımda, kırsalına çıktığımda maalesef insanlar sebze ekmek için seraları hazırlamışlar, seralarını. Yalnız çadırlar gelmedikleri için hayvanın başını, malının başını beklemek açısından çoluğuyla çocuğuyla o yıkılan evinin yan tarafındaki sebze ektiği seraya kendisini intikal ettirmiş. Yalnız e, bir muşamba bir sera ne yapabilir? Gecenin dördünde, beşinde, altısında, eksi on iki derecede donda, ayazında vesairede insan ne kadar kendisini kurtarabilir? Baktığınız zaman ben yetkililerden çadır talebinden de bulundum bölgeye intikal ettirmek adına ama çadır, çadır kentleri kurdukları için bireysel çadır vermeye çok fazla yanaştıkları söylenemez bu açıdan baktığınız zaman.
Yani
Bununla beraber e, aslında ben bunu dün değil evvelsi gün de dillendirmiştim, söylemiştim ama bir de batıdan bu hayvancıların fırsat kolladığı gözlemleniyor. Örnek veriyorum, on liralık hayvanına bir lira, bir buçuk lira, iki lira, üç lira gibi paralar vermek suretiyle yem bulamayan, hayvanı açlıktan telef olmak durumunda kalan hayvancının da malını fırsatçıların göz koyduğu, buna çapulculuk denebilir.
nasıl?
Kırsalın bir de böyle bir sorunu var. Çünkü insanlar kırsal,
Buna ahlaksızlık denir İlkem. Bu, bu çapulculuk falan değil, buna ahlaksızlık denir, açıkça söyleyeyim.
yani bunu, bunu, bunu parantezin içine çok şey doldurabiliriz.
Şerefsizlik denir.
Sabrımla konuşuyorum zaten.
Evet, evet.
Kelimeleri seçerek şey yapmaya çalışıyorum. Hakikaten e, üç dört günden beri ciddi bir uykusuzluğum var zaten. Gördüğüm sahnelerde çok beni etkiledi. Tüm bunlarla beraber baktığın zaman bu tür fırsatçıların e, bölgede ciddi bir menfaati var. Yani hani sadece oradaki gasp olayları, hırsızlık olayları, işte Suriyeliler vesaireler eliyle değil yani. Bu bizden de kaynaklı, bizim bölgemizden de kaynaklı sıkıntılar cereyan ediyor ve insanlar bunu benimle paylaşıyor bütün üzüntüsüyle beraber. Çünkü bırakın erzağı, gıdasını vesairesini tamam bir şekilde hani diyelim e, şey yapabiliyor depremzede ama hayvanın malı intikali, yani yem konusunun intikali noktasında bölgede çok ciddi problemler var.
Çok büyük sıkıntı var.
E, sütlerin süt, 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 evet.
Şimdi şöyle bir şey, yem tedariki e, konusunda e, bunu bir halkla ilişkiler, reklam, P R çalışmasına e, dönüştürmeden e, çok sayıda e, bireysel vatandaş, sivil inisiyatif, kamu kurumları ellerinden geleni yapıyorlar. Bunlar çok sosyal medyaya falan yansımıyor ama e, biz biliyoruz, en azından yöneticileriyle görüşüyoruz.
Doğru. Doğru.
Bu bir. İkincisi, E, üstüne basa basa söyleniyor ki e, aslında bölgedeki e, şöyle bir baktığımız zaman hem küçükbaş hem büyükbaşta tüm e, Türkiye'nin hayvan potansiyelinin ortalama olarak söylüyorum yüzde on beşi bu bölgede. Bu bölgeye en azından belli bir süre yetecek kadar yem intikalinin yapıldığı, ancak bunun e, kırsala, köylere, o dağ köylerine ulaştırılması noktasında çok ciddi bir koordinasyonsuzluk olduğu e, söyleniyor.
Onu onu söyleyecektim.
Evet.
Birincisi e, orada katılıyorum.
Lütfen.
Birincisi hem normal yani e, depremzedelere gerekli ihtiyacın, e, nitelikli ihtiyacın ulaştırılması noktasında sıkıntı var. İkincisi de dediğiniz gibi gönderilmiyor demiyorum. Bunlar tabii ki intikal ediyor ama bunların tamamı bir organizasyon gerektiriyor biliyorsun. Yani bu organizasyonu yapmadığınız zaman hani gelen insanın e, tırdaki yemi nereye dağıtacağını bilmedikten sonra orada da bir keşmekeş yaşanıyor baktığın zaman. Bunların tamamı bir organizasyon meselesi. Yani biz bölgeye intikal ettik ama biz bölgeye rastgele hani tırı açalım, gelin vatandaş alın muhabbetinde değil.
Meselesi.
Temel bazda ihtiyaç sahiplerine ulaşabilmek adına, insanlarla sarılıp koklaşıp onun derdine derman olmak adına e, birebir e, bu muhabbeti yeğlemek adına ben zaten şu an bölgedeyim. Yoksa oradan nakliye malzemeleri yükleyip bu tarafa intikal ettirmek de son derece kolaydı ama dediğim gibi yardımları bu hayvan malzemesi olsun, depremzedelerin ihtiyaç malzemeleri olsun, bunları intikal ettirmek te bir organizasyon meselesi.
Anladım. Doğru. Şimdi süt e, toplanıyor. E, süt toplayan çok sağ olsunlar e, meslek örgütleri e, aynı zamanda e, o sütleri de e, ya da başka bölgelerden, e, depremzede olmayan bölgelerden gelen sütleri de hem e, kent ve ilçe merkezlerine hem de köylere de ulaştırmaya da çalışıyor aynı zamanda.
Evet.
Ama söylediğin gibi bu çabaların çoğu bireysel.
Doğru.
Bir de şimdi şunu söylemek, sormak istiyorum aslında e, değerli dostum bir gazeteci olarak. Şimdiye kadar e, bizim şimdi kırsal o yaygın dediğimiz o kitle e, medyasının gündemine henüz yani bugün e, böyle üç beş dakikayla falan gelmeye başladı ama biz Agro T V olarak e, dünden itibaren hani insanların canı ve cansızı ile uğraşılırken çok gündeme getirmek istemedik ama dünden itibaren çok yoğun yayınlar yapmaya başladık ve burada bu gerçekler tüm çıplaklığıyla ortaya çıktı.
Evet, evet, evet.
Ama ve lakin şimdi herkes yemi hayvan barınağını e, konuşuyor. E, ama bir iki ay sonra bahar geldiğinde ekim dikim dönemi başlayacak. Buranın bitkisel üretim potansiyeli de çok fazla. Bitkisel üretim e, Türkiye'nin değerine baktığımız zaman yaklaşık yüzde yirmisinin de bu bölgeden karşılandığını biliyoruz. Dolayısıyla insanları yeni, çiftçilerimizi yeni ekim dönemine de e, hazırlamak gerekiyor. Bu konudaki tavsiyelerini de alabilir miyim?
Ya buna ek olarak ben şunu belirteyim. Şimdi biliyorsun bu Kırıkhan olsun, Ceyhan olsun buralar köy memleketi.
Lütfen.
Yani ilçede başınıza bir şey geldiği zaman iki göz odaya da olsa kendinizi köye atıp hayatınıza devam ettirmeniz gerekir baktığın zaman. Şimdi kırsaldaki tespitlerin son derece doğru. Şurada bir buçuk iki ay sonra tekrar ekim dönemi pamuktu, mısırdı vesaire de başlayacak. E, artı mevcut e, mahsulün doğru bir şekilde e, şu anda bakılamaması, gübresinin, ilacının vesairenin atılamaması yarın bir gün farklı boyutta da ekonomik dalgalanmaları sebep olacak baktığınız zaman. Gıda fiyatlarının endekslerinin artması vesaire gibi unsurların tetiklenmesi.
Çok doğru.
Ya tüm bunlarla baktığın zaman ben köy bilincinin tekrar bir kurgulanması gerekleri taraftarıyım. Yani ne demek istiyorum?
Topyekün.
Köy okullarının tekrar bıraktığımız gibi aktivasyonun sağlanması gerekiyor. Mesela şu anda benim bulunduğum Adana Ceyhan'dayım, Narlık köyündeyim. Bizim burada köy okulumuz var. Yaklaşık dört beş dönüm araziye sahip. O şekilde atıl bir şekilde duruyor orası baktığınız zaman. Ve bunun gibi daha binlerce köy okulu var biliyorsun bölgede. Yani köylünün aslında kendi başının çaresine bakacak şekilde lojistik desteğini sağladığınız zaman o depremzedeye inanın ki el uzatacaktır ve daha sağlıklı bir organizasyon sağlanabilir en azından.
Evet. Sağlayacaktır. Anladım. Ee, İlkem kardeşim çok teşekkür ediyorum. Orada çalışmaların devam ediyor. Hem e, kendi işletmen için hem de bölge halkı için. E, yoğunsun da bu yoğun zamanda bir on beş dakika da olsa bize ayırdın.
Doğru.
Yine bağlanırız. E, yayınlarımız çünkü sürekli devam edecek. Ben şimdilik çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. E, hepinize selamlar. E, ülkece, vatanca, milletçe hepimizin başı sağ olsun, geçmiş olsun diliyorum.
Allah Allah kolaylık versin. Allah kolaylık versin.
Tamam.
E, vefat eden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz.
Tamam.
Bölge halkı çok zor durumda. E, yardımlar dokuzuncu günde de olsa koordine edilmeye başlandı elde olduğu kadar. E, bu konuda e, şunu suçlamak, bunu suçlamak değil derdimiz e, tabii ki. Herkes eminim ki elinden gelen her şeyi geç kalmakla birlikte e, yapmaya gayret gösteriyor. Artık yaraları sarma, geleceğe de biraz da umutla bakma vakti. Profesör Doktor Zeki Bayramoğlu hocam bizlerle birlikte.